Herkesin Miraç Kandili mübarek olsun. Yazdığım şiirim Miraç Kandili'ne özel yazılmış şiirimle başlıyorum. Yüce Peygamberin gök yolculuğu, Miraç gecenin nurluyla mucizesi, gönül dün, dünyaların ışık seçen, İnsanlığın umut dolu bir mesajı, Mekke'den Kudüs ey bir anda varışı, cennet bahçesinde gezmek, dolaşmak, Allah'ın huzurunda namaz kılmak. İşte miracın büyücü sırrı. Yıldızlar rehbere, ay yol arkadaşı, Burak ile göklere doğru bir uçuşu. Sırat köprüsünün geçmek, cennetin girişi. Miraç gecesine muhteşem bir rüya. Bu kutlu gece dualar kabulü, gönüllere huzur ve ışıklarla dolu. Miraç kandilinin mübarek ışığı her zaman hayatımızda, yolumuzda aydınlatsın. Her zaman hayatımızı, yolumuzu aydınlatsın.